Selam. Az önce güllerin bakımını yaptım. Çünkü az da olsa kara leke hastalığı görmüştüm bazı güllerin yapraklarında siyah lekeler. Çok yayılıcı, nemden çok hoşlanan bir mantar türü bu hastalığı yapan. Onun için doğal bir ilaç hazırladım. Kimyasal değil. Onu güzelce spreyledim güllerimi. Ve en zoru da tek tek o leke olan yaprakları temizledim. Onları derhal uzaklaştırdım. Şimdi o karışımı size anlatayım. bir litre suya bir kaşık karbonat, bir kaşık beyaz sirke, Birkaç damla bulaşık deterjanı ve bir kaşık dolusu da sıvı yağ. Güzelce karıştırıp spreyliyoruz. Etkili olduğunu gördüm. Daha önce denemiştim. Yabancı bir siteden okudum bunu. Ama bilinen bir şey. Birçok insan, güllere meraklı birçok yetiştirici bu formülleri az çok değişikliklerle biliyor, uyguluyor. Daha önce de ağaçlar için hazırladığım bordo bulamacını güllere de yapabileceğimi okumuştum. Onu yaptım. Hatta bakın yapraklarında hala bordo bulamacı lekeleri var. Şu an büyük ölçüde sağlıklılar. Bir de gül gübresi bekliyorum. Sipariş verdim. Şu an ne olduğunu anımsamıyorum ama epeyce araştırdıktan sonra sıvı bir gül gübresi. Yani pek duyulan bir marka değil ama çok araştırdım. Onu uygulayacağım. Güllerin sağlıklı bir şekilde yaza girmesi önemli. Bugün güllerle uğraşıyoruz. Çok az sayıda da olsa bitlenme var bazı güllerde. Şimdi onlara da bir doğal e, ilaç hazırlayacağım. E, onu henüz hazırlamadım. Artık yarın sabah erkenden de herhalde onu yaparım. Şu an bahçenin durumu fena değil. Dün yoğun bir şekilde ot temizledim. Kaymak ağacı da bakın tamamen artık çiçeklendi. Yaseminler en güzel zamanlarını yaşıyor. Tabii ki bize de yaşatıyor. Güzel kokularıyla, şu görünümleriyle hakikaten bahçelere güzellik katan bir bitki. Kedicikler kahvaltılarını yaptılar. Şimdi oyunlara başladılar. Güllerin altında kendiliğinden yayılan fare kulağı çimleri vardı. Onlar güllerin sağlığını maalesef olumsuz etkiliyor. Çünkü nemi tutuyorlar. Nemden dolayı da mantarlar oluşuyor. Dün temizlemeye başladım. Fakat hem ellerimdeki rahatsızlıktan hem başka rahatsızlıklardan, bel fıtığı falan var. Yeri geldikçe söz etmişimdir. Bir kısmını yaptım ve bırakmak zorunda kaldım. Bir de çok sıcaktı dün öğleden sonra. Bakın buraları epeyce temizledim. Fakat şu kısım kaldı. Bugün devam etmeyi düşünüyorum. Güllerin altının kuru olması gerekiyor. Gece sulamasından kaçınacağız.
Sabah erken saatlerde sularsak bütün gün boyunca güller havalanıp e, nemden kurtulmuş olacaklar. Artık bunlara çok dikkat edeceğim. Güller çok hassas. Bir hastalandıkları zaman diğerlerine de yayılıyor ve kurtulmaları mümkün olmuyor. Zaten benim buradaki güllerim biraz yaşlı güller. Gençleşmeleri gerekiyor. Budamalarını yaptım ama genç fidanlarla devam etmek daha mantıklı. Artık bu sene böyle geçecek. Güzel de açtılar. Çimler zeminde güzel görünse de onları hastalandırdığı için mutlaka kurtulmamız lazım. Bugün bu işi halletmek için elimden geleni yapacağım. Güllerin tedavilerini yaparken arılara zarar vermemeye çalışıyorum. O yüzden kimyasal ilaçları hiç tercih etmiyorum. Şimdi şurada da çok güzel güllerimiz var. Bu arada kuru dallarını çıkardığım, hasta yapraklarını kestiğim e, budama makasımı da dezenfekte ediyorum. Biraz ileride bir minik kovanın içerisinde çamaşır suyu su karışımı var. Ona batırarak yapıyorum budama işini. Çünkü bulaş oluyor. Hastalıklı bir gülden kolaylıkla diğerlerine taşınabiliyor. Burada da güzel sardunyalar açtı. Ha, onu da anlatayım. Şu kısım saksılarla doluydu boydan boya ve güllerin önünü kapatıyordu. Görüntü için değil de hava almalarını önledikleri için çok yanlış bir durummuş. Güllerin köklerinin mutlaka ve gövdelerinin mutlaka hava almaları gerekiyormuş. O da mantara zemin hazırlayan bir durummuş havasızlık. Artık o saksıları buradan aldım. Güllerin önü açıldı. Umarım bundan sonra daha sağlıklı olacaklar.
Bir dahaki videomda açık kök gül dikimini anlatacağım. Çünkü benim için çok değerli bir deneyim oldu açık kök gülden dikim yapmak, gülle dikim yapmak. Mutlaka paylaşmalıyım. Korktuğum, çekindiğim bir şeydi. Almıyordum açık kök gül. Saksılı tercih ediyordum. Saksılılar da hem son zamanlarda çok çok pahalandı, hem de beklediğim kadar güzel gelmediler son aldıklarım. Bir de açık kök deneyeyim dedim ve denedim. Başardım. Yorumlardan okuyorum, birçok insan başaramıyor açık kökten gül yetiştirmeyi. Ama onların hangi hataları yaptıklarını tahmin ediyorum. Size bir dahaki videomda detaylı bir şekilde açık kök gül dikimini anlatacağım. Glayöl de açtı bakın. Mor, harika bir mor. Diğerleri de şu hemen sol tarafımdalar. Onlar da yakında açarlar. Ve yıldız çiçekleri de geliyor. Tomurcuk verdiler. Bunlardan arka bahçede de var. Burada müthiş bir renk uyumu var. Güller o kadar güzel renklerde açtılar ki gözlerimi alamıyorum. Renk geçişlerine şimdi dikkat edin lütfen. Şöyle bir turuncumuz var. Çok güzel kıvrımları olan harika bir gül. Burada biraz daha açık görünüyor ama gerçeği daha koyu. Ve şurada şeker pembesi. Hatta nar çiçeğine çalan bir gülümüz var. Yine aynı gövdede pembe gül. Pembeyi sonradan aşıladım. Bu anaç gülümüz. Bunun üzerine aşı yapmıştım. Bakın şöyle birlikte çok güzel görünüyorlar. Bir daha da bu kadar başarılı aşı yapamadım. Bunlar benim ilk denememdi ve çok güzel tuttular. Geçen yıl tekrar denedim. Herhalde zamanlamayı biraz yanlış yaptım. Geçen yılkiler tutmadı arkadaşlar. Şimdi burada beni bu sabah çok mutlu eden bir gül var. O da açmış.
Bununla veda edeyim sizlere. Evet, şimdilik hoşça kalın. Yeni açanlar oldukça videolarımız devam edecek. Ve yeri geldikçe de kendi deneyimlerimi, bunların bakımıyla, zararlarıyla nasıl mücadele ettiğimi anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Renkleriniz bol olsun. Sağlıklar, iyilikler diliyorum.